Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri analize devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlı olarak incelediğimiz grafiklerdir. Bugün Beşiktaş, GWIND, SASA, Makine Takım ve Sarkuysan hisselerin analizini yapacağız. Ee, Beşiktaş'ta başlayalım haftalık periyotta. Şimdi Beşiktaş'taki olayı biliyorsunuz. Ee, sportif hisseler genel olarak ligdeki durumlarına göre, işte kazandıkları maç, şampiyonluk mücadelesi gibi çeşitli etkenlere göre e, primleniyorlar. Tabii ki tekniğin de burada etkisi güçlü. Şimdi e, Beşiktaş'ta pandemi düşüşünden itibaren yükselen kanal içinde ağır ağır yoluna devam eden bir görüntüsü vardı. Şu aşağıda görüyorsunuz. Pandemi dibinde hisse bir otuz, e, bir otuzlu seviyelerdeydi. Yükselen kanal içinde yoluna devam ederken Mart'ta arkadaşlar, Mart'ın sonlarında yükselen kanal teknik olarak kırıldı. Pozitif olarak beş buçuk T L seviyesinde, yani beş buçuk T L seviyesi bizim için teknik al sinyaliydi. Ondan sonra ne oldu? beş buçuktan hisse on üç kırklara kadar hızlı bir şekilde tırmandı. Ee, biliyorsunuz hızlı bir şekilde tırmanan hisseler hızlı bir şekilde geri düşüyor. Buna gökdelen formasyonu diyoruz arkadaşlar. Ee, bunun teknik olarak gerekçesi de ortalamalardan hızlı bir şekilde açıldı, açıldığı için ortalamalara geri dönme çabasıdır. Gördüğünüz gibi ortalamalardan sert bir şekilde açıldı. Hatta E M A yirmi bir seviyesi altı nokta on sekiz T L'de kaldı. dokuz haftalık ortalama sekiz T L'de. beş haftalık ortalama da dokuz yirmi beşte. Şimdi tepedeki şu sert satış mumundan sonra on üç buçuklardan sonra E M A dokuza kadar inip buradan destek alıp tekrardan bir tepki verdiğini görüyoruz. Yani dokuz haftalık ortalama sekiz T L seviyesinde tutmuş gözüküyor. Şu an hisse sekiz yetmiş beşte. Şimdi olası geri çekilmelerde E M A beş zaten kırıldı. Hani teknik olarak stop olmak isteyenler dokuz yirmi T L seviyesi teknik stop seviyesiydi. Şimdi bu hissede sekiz T L'nin altına kırılması demek negatif bir senaryo olur. Ee, teknik olarak. Tabii hani Beşiktaş'ın şampiyonluk şu an işte ligdeki durumu vesairesi etkiliyor bu e, alım satımları. Teknik olarak baktığımızda sekiz T L'nin altına kırılması stop seviyesidir. Çünkü sekiz T L'nin altına kırıldığı zaman yine teknik olarak altı on beşlere kadar geri çekilme çabası gösterebilir hisse. Şimdi günlük periyotta baktığımızda hız, e, taban yedi, bakın şuralarda hep taban yedi hisse birkaç gün boyunca.
yirmi bir hafta günlük ortalamayı kırıp elli günlük ortalamaya kadar geri çekilme isteği duymuş. elli günlük ortalaması yedi nokta elli T L'de. Yani yedi buçuklara kadar geri çekilip yedi buçuklu seviyelerden de tepki verme ihtimali olabilir. İsteyen kişiler günlükteki bu E M A elliyi yani yedi buçuk T L seviyesini takip edebilir. İsteyenler de sekiz T L'deki dokuz haftalık ortalama desteğini takip edebilir. Bunların hepsi e, tabii e, kısa ve orta vadeli düşünenler için, uzun vade düşünmeyen kişiler için bir satış imkanıdır. Herkes kendi kararını verebilir. Bunun yanında ICHIMOKUSAR tekniğine baktığımızda dokuz ve yirmi altı periyotluk Tenkan-sen ve Kijun-sen ortalamalarımızın üzerinde olduğunu görüyoruz. Kijun-sen'den tepki vermiş hatta sekiz on üçlerden. Şu an Tenkan-sen desteğinin üzerinde, en yakın desteği sekiz altmış ikideki dokuz periyotluk Tenkan-sen sekiz altmış ikinin üzerinde tutunduğu sürece umarım buradan bir tepki verir tekrardan. Hani en azından ikili tepe yapması için bile bir tepki verse gayet güzel olur. Takip edilmeli. Şuradaki hızlı çıkıştan dolayı M A C D pozitifte, histogram yeşil. Tabi sert geri dönüşten sonra bu şekilde geri dönüş devam ederse M A C D'nin de negatife geçmesi olası. Dediğim gibi bu destek seviyeleri takip edilmeli Beşiktaş'ta. Şimdi Galata Wind hissesi arkadaşlar, bu yeni arz oldu biliyorsunuz. Ve arz olduğu zaman e, eksi altı ile başladı güne. Çünkü endekste ciddi bir satış vardı. Ya uzun zamandan sonra yeni halka arz olan bir şirket tavanı kilitlemeden eksi altı ile açtı. Bu durum birçok kişi için alım fırsatı oldu. Grafiği yok e, hissenin. Grafiği olmadığı için analiz edecek bir durum söz konusu değil. E, ama e, şu şekilde bilgi vermek istiyorum. Genelde halka arz olan şirketler e, ilk arz olduktan sonra arkadaşlar tavanı kilitler. Tavan tavan gider. Şu şekilde hatta nokta nokta görürüz biz tavanları günlük periyotta. E şimdi Galata Wind en son Perşembe günü, yani dün e, seans kapanışında tavan kapattı. beş elli altı idi yanlış hatırlamıyorsam. Eğer ki anormal bir durum olmayacaksa ve halka arz olan şirketler gibi tırmanmaya devam edecekse dediğim gibi her gün tavan tavan, en azından böyle birkaç gün tavan tavan gitmesi beklenir normal şartlarda. Bir süre sonra arkadaşlar tavan gittikten sonra, doyum noktasına ulaştıktan sonra hisselerde bir geri çekilme olur. Genelde bu orta bölgelere kadar geri çekilme olur. Şu an senaryolardan bahsediyorum size.
Bu geri çekilmeden sonra arkadaşlar yatayda bir formasyon üretme süreci olur. Bu belki birkaç ay olur. Belki bir yıllık bir süreç olur. Geçmiş halka arzları inceleyebilirsiniz. Arzum gibi, Esen gibi, Işık Plastik gibi birçok halka arz şirketler var geçmişte biliyorsunuz. Bunların grafiğini analiz edebilirsiniz. Genelde senaryo bu şekildedir. Galata GWIND hissesinde nasıl olacağını takip edeceğiz. Şu şekilde kalsın. Bakalım tavan serisine devam edecek mi? Duruma göre yine bu hisseyi analiz edeceğiz. Takip edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Sasa'da ne var? Şimdi SASA biliyorsunuz uzun vadeli genelde portföylerde tutulan güçlü hisselerden arkadaşlar. SASA Mart ayında pandemide beş liralara kadar düştü. beş liralardan sonra e, hisse elli beş liralara kadar tırmandı. Şurada bir yükselen kanal içinde yoluna devam ediyordu. Kanalın kırılım yeri yirmi dört T L. Şurası zaten kesin alım noktası, yani teknik olarak artık kanal kırılımı dahi gerçekleşmiş. yirmi dört yirmi beş liradan sonra hisse elli dört elli beş lira kadar tırmandı. Ve e, yine hızlı çıkan hisselerdeki bu geri dönüş senaryosunu Sasa'da da yaşadık. Hızlı bir şekilde otuz dört lira gerileyip bir formasyon dönemi geçiriyor. Şimdi öncelikle haftalıkta ortalamalarını incelediğimizde burada stop olarak arkadaşlar belirlenecek iki, iki tane mantıklı destek var. Yani bu tahtayı uzun vadeli tutmayan arkadaşlar için stop olabilecek en mantıklı seviye haftalıkta E M A beştir. Yani kırk dört nokta yirmi, hadi düz kırk dört diyelim. kırk dört T L seviyesinin altına kırması teknik stop seviyesi olarak değerlendirilebilir. Bunun yanında E M A beş değil de E M A dokuzu takip etmek isteyen kişiler için, yani biraz daha zarara katlanmak isteyen kişiler için kırk iki nokta on T L, yani kırk iki T L seviyesi de dokuz haftalık güçlü ortalama desteğidir. Buradan bakın tepki aldığını görüyoruz. E M A dokuza kadar inip tekrardan tırmanmış ve kendini haftalıktaki E M A beşin üzerine atmış. Teknik olarak bu olumlu bir durum. M A C D'de pozitiflik var. Histogram e, yeşil. Mavi ortalama turuncuyu yukarı kesmişti. O şekilde devam ediyor. Şimdi bu saatten sonra Sasa'nın başına gelebilecek senaryo e, bu dinlenme sürecine girmesi olasıdır. Çünkü beş liradan elli beş bu SASA gibi güçlü kağıtlar için güzel bir prim. Hani bir dinlenme dönemi geçirip en azından yatayda ya da biraz aşağıda E M A yirmi bir üzerinde olabilir. E M A yirmi bir otuz beşli seviyelerde. Burada zikzaklı e, aylar geçirip tekrardan yoluna ağır ağır da olsa devam etme ihtimali olabilir.
Burada dediğim gibi iki tane önemli teknik destek seviyeleri var. Biri kırk dört T L, son nokta kırk iki T L. Çünkü kırk iki T L'nin de altına kırılırsa yirmi bir haftalık ortalamaya kadar otuz beşe kadar sarkma potansiyeli gösterebilir. Günlükte baktığımızda günlükte ortalamaların üzerinde, hatta tam üzerinde diyebiliriz. E M A yirmi birin üzerinde kritik bir seviyede. Olası kırılma, e, durumunda kırk bir T L'lerde de elli günlük ortalama desteği var. Umarım kırılmaz. Bu şekilde yoluna devam eder. Şu şekilde bir trend çizdiğimiz arkadaşlar, bu trendin kırılım noktası da güçlü bir, e, satış sinyali olabilir. Yani teknik stop seviyesi neresi derseniz, bakın şu trend çizgisinin altına kırılması durumu. Yani kırk iki T L'ler referans alınabilir. kırk iki T L'nin altına indiğini görürseniz stop olmakta fayda var. Tabi herkes kendi kararını verebilir burada. İsteyenler uzun vade tutar. Hiç kimseye lafımız yok. Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik sarın beş haftadır negatifte olduğunu görüyoruz. Mumlar dokuz periyotluk Tenkan-sen'in ve yükselen trendimizin üzerinde. E, Tenkan-sen ortalaması dokuz periyotluk, e, bu Ichimoku ortalamasıyla trend aynı seviyede olduğundan bu da kırk iki T L seviyesini bize destek olarak gösteriyor. Yani birçok parametrede kırk iki T L'nin güçlü bir destek olduğunu görüyoruz Sasa'da. Kırılması durumu da problemli olabilir. Temkinli olmakta fayda var. Makine takım hissemizde ne varmış bakalım. Eğitim alan arkadaşlar direkt görüyor ne olduğunu ve nerede stop olması gerektiğini. E, şu an direkt şu grafiğe bakarak anlayabiliyorlar. Makine takımdaki durum şudur arkadaşlar. Şimdi pandemi düşüşünde iki bin yirmi Mart'tan itibaren bu da yükselen kanal içinde devam eden bir hisseydi. Şurada kanal kırılımı yukarı gerçekleşti. Yani yukarıya doğru kanal kırıldı ve teknik alım seviyesi dört otuzlar. dört otuzlardan sonra hisse beş kırklara, beş, evet beş kırklara kadar tırmanıyor. Normalde yoluna devam etmesi lazım değil mi? Hani SASA gibi, Beşiktaş gibi. Ne oluyor? Etmiyor. Geri düşüyor. Kanal içine tekrar girdiği yer bu sefer teknik stop seviyesi. Neresi? dört otuz sekiz. İsteyen kişiler bu aradaki karı al, e, almış olabilir tabi. Tekrardan kırılım yeri dört otuz sekiz teknik stop. Hiç gözüne yaşına bakmadan direkt stopu koyacaksınız arkadaşlar. Asıl stop seviyesi neresi? Yükselen kanalın artık altına kırıldığı yer. Yani üç buçuk T L seviyesi güçlü stop seviyesidir. Çünkü yükselen kanal aşağıya kırılmış, negatif trend başlamıştır. Bunu M A C D'deki şu histogramın kırmızı olmasından ve mavinin turuncuyu aşağı kesmiş olmasından da anlıyoruz. Yani hisse negatif trend diyor. M A C D önemli bir gösterge trend belirlemek için.
Bakın tam elli haftalık ortalama desteğinde tutunmuş. Şurası üç nokta on T L seviyesi çok güçlü bir destektir. üç nokta on T L'nin altına sarkması risklidir. Çünkü üç nokta onun altına sarkarsa iki elli beşe kadar, yani yüz haftalık ortalamaya kadar geri çekilme yaşayabilir. Geçmesi gereken önemli bir direnç seviyesi var burada. üç nokta altmış yedi T L seviyesi geçilmesi gereken önemli bir direnç. Bu direnç mutlaka yukarı kırılmalı. Günlükte baktığımızda da geçilmesi gereken üç nokta yirmi burada karşımıza çıkıyor. üç nokta yirmi ve asıl, e, geçilmesi gereken yer burada da bakın iki yüz günlük ortalama üç nokta yirmi yedi T L güçlü bir dirençtir. Bu dirençler geçildiği takdirde ancak olumlu konuşulabilir. Mutlaka dirençlerin yukarı doğru kırıldığını görmemiz gerekiyor. Bunun yanında şu alçalan trendinde arkadaşlar bakın alçalan bir trendi var. Bu alçalan trendin mutlaka yukarı kırılması gerekiyor ki bu hisse hakkında olumlu konuşabilelim. Bu trend mutlaka takip edilmeli makine takım hissesinde. Bir de Ichimokusar tekniğine bakalım. Parabolik S A R negatif, ortalamaların altında. Bulutun Senko İspenağ desteğine kadar neredeyse inmiş. Bu da iki nokta altmış dört T L seviyesi. iki nokta altmış dördün altı zaten kıyamet senaryosu olur. Çünkü bulutun içine inmesi bir hissenin en riskli pozisyonlarından biridir. Umarım son noktası iki nokta altmış beş T L olur bu hissenin. Sarkuysan hissesine bakacaktır bayağıdır. Ee, bir arkadaş talep etmişti. Yine yorum kısmına yazmıştı. <clears throat> Şimdi arkadaşlar primine baktığımızda Sarkuysan hissesinin pandemi dibinde hissenin iki altmışlarda olduğunu, <clears throat> iki altmışlardan on altı yetmişlere kadar tırmandığını görüyoruz. Güzel bir primi var. Şimdi bu hisse için kaba taslak, yani hani nerede stop olmalıyız diyen arkadaşlar için güçlü bir destek seviyesi var. Bu destek seviyesi nedir? Ee, on iki T L'nin altına kırılmasıdır. on iki otuzlar on iki T L'nin altına kırılması bir kere teknik stop. Bunun yanında M A C D şu an pozitifte, görüyorsunuz M A C D'yi. Histogram yeşil, mavi turuncunun üzerinde. M A C D'de problem yok. Şimdi haftalıkta beş haftalık ortalamanın altına kırılması riskli bir senaryodur normalde. Ki şu an tam beş haftalık ortalamada arkadaşlar. Bakın on dört otuz üç tam üzerinde. Ne olur? E M A dokuza kadar geri çekilme yaşayabilir. E M A dokuz on üç nokta kırk beş. Hadi buraya kadar da düşsün on üç kırk beş. on üç kırk beşin altına kırılması durumunda on iki otuz trend desteği, güçlü destek. on iki otuzların altına inmemesi gerekiyor. Eğer on iki otuzların altına inerse on bir kırk dörtlü seviyelerde, on bir kırklarda güçlü yirmi bir haftalık ortalama desteği olacak. E M A yirmi birin zaten mutlaka üzerinde kalmalı. Burası son noktadır. Burada üç tane destek söyledim size. Bu destekler referans alınabilir. Herkes tuttuğu vadeye göre kendi kararını verebilir. Şimdi Sarkoysan günlük periyotta baktığımızda milimetrik olarak elli günlük ortalama desteğinden tepki vermiş. Bu ortalama desteği on üç nokta on bir T L. Yani on üç nokta on bir T L'nin de güçlü bir destek olarak çalıştığını görüyoruz. E, tırmanırken yukarıya doğru E M A yirmi biri direnç olarak kabul etmiş. Yani yirmi bir günlük ortalama on dört nokta kırk güçlü bir direnç. Eğer on dört nokta kırkı yukarı doğru kırarsa, bakın son, e, Perşembe günü artı dört otuz yedi yapmış. on dört kırk, on dört nokta elli sekiz ve on dört nokta yetmiş sekiz geçilmesi gereken dirençleridir. Bu dirençlere geçtiği takdirde olumlu konuşulabilir. Ama dediğim gibi destek seviyeleri de takip edilmeli. <clears throat> Ichimokusar tekniğinde tüm parametreler şu an pozitifte gözüküyor. <clears throat> Haftalık periyotta parabolik sarı noktaları mumların altında. dokuz periyotluk Tenkan-sen desteği on üç nokta kırk yedide. Bu seviyede önemli bir destektir arkadaşlar. on üç nokta kırkların üzerinde kaldığı sürece Ichimokusar tekniğinde negatiflik olmaz. Ama on üç kırkların altına inerse de tabii, e, temkinli olmakta fayda var. Güzel prim yapmış. Umarım dönüşü sert olmaz. Yakından takip edilmeli. Destek seviyelerinin kırıldığı yerde hiç, e, düşünmeden arkadaşlar stop olmak çok önemlidir. Kısa ve orta vade tutan arkadaşlar için. Zararda beklemek istemeyen arkadaşlar için. Bugünkü analizlerimiz bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da listemize ekleriz. Analizini yaparız sırası gelince. Sıfırdan borsa grafik analizi eğitim setimiz için de D M üzerinden bana ulaşabilirsiniz. E, hisselerdeki alsat stratejileri, bir yükselecek hisse nasıl bulunur, düşecek hisselerden nasıl kurtulunur gibi işinize yarayacak temel konuları yine anlayabileceğiniz sadelikte ve akıcılıkta anlattık. Sıfırdan borsa eğitim seti hazırladık. Bu konuda destek olurum. E, D M üzerinden yazarsanız yardımcı olurum. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.